Denizlerde ömrünü tamamlayan devasa gemiler sökülüyor. Elde edilen binlerce ton malzeme demir çelik fabrikalarında yeniden ekonomiye kazandırılıyor. İzmir'in Aliağa ilçesindeki gemi geri dönüşüm tesisleri dünyanın sayılı gemi söküm alanları arasına girdi.
Türkiye aslında 2013'te bir Avrupa Birliği Geri Dönüşüm Yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmeliğe en çabuk adapte olan ve Avrupa'daki tesisler dışında en çok tesisle yer alan bir önemli bir ülke.
Aliağa'daki 22 firma ülke ekonomisine yılda ortalama 200 milyon dolar kazanç sağlıyor.
Gemi geri dönüşümü konusunda Aliağa başta Türkiye olmak üzere dünyada önemli bir konuma sahip. Yıllık ortalama 900 bin ton ham madde bu arkamdaki tesislerde üretiliyor. Yakın zamanda dünyanın en büyük uçak gemisi de buraya gelecek.
Brezilya donanmasına ait 265 metre uzunluğundaki uçak gemisinin de önümüzdeki aylarda Aliağa'da olması bekleniyor.
Askeri gemiler çok stratejik gemiler biliyorsunuz. Bu gemilerin söküm faaliyetleri yapacak olan tesislerin çevre ve işçi sağlığı kurallarına tam uyumlu olması ve bu yapılacak olan denetimlerden de başarıyla çıkması gerekiyor. Dolayısıyla bu tip gemilerin en çok tercih edildiği ülke Türkiye.
İngiltere ve İspanya donanmalarına ait kullanım ömrünü doldurmuş birçok uçak gemisinin söküm işlemleri de Aliağa'daki tesislerde yapılmıştı. Türkiye, hurda gemi sökümünde dünyada 3. sırada yer alıyor. Aliağa'daki gemi geri dönüşüm tesislerinde yaklaşık 5000 kişi istihdam ediliyor.